Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere hem vişne hem de kayısı kompostosu nasıl yapılır bunun tarifini vereceğim. Teyzemin kırk yıllık tarifi, reçel tarifini alırken komposto tarifini de ayrıntılı bir şekilde aldım. Sizlere püf noktaları ile anlatacağım. İnanın en güzel komposto tarifi diyebilirim, en garanti. Bunun için öncelikle kavanozlarımızı her zamanki gibi sterilize ediyoruz. Kaynar suda güzelce kaynatıyoruz. Bir havlunun üzerine ters çevirip suyunu süzdürüyoruz arkadaşlar. E, kapakları da kaynattım. Kapakları sıcak sıcak e, kapatırsanız her zaman çok daha garanti konserve yapmış olursunuz. bir litrelik kavanoz kullanacağım. Görmüş olduğunuz gibi her bir kavanozun yarısına gelecek kadar vişneleri ekliyorum. Vişnelerin çekirdeklerinizi çıkarmanıza hiç gerek yok. Vişneleri ezmeyelim. Hiç dağılmadan, patlamadan e, kompost olacaklar. Hem suyunu içeceksiniz hem de vişneleri yiyeceksiniz. Oldukça lezzetli oluyor. Bu şekilde vişneleri hazırladım. Vişne miktarı, kavanoz miktarı, tencerenizin büyüklüğü vesaire size kalmış. bir litrelik kavanozun yarısına kadar vişne ekledikten sonra bir çay bardağı şeker ilave ediyoruz her bir kavanoz için. Ben biraz daha e, vişne kompostosu ve kayısı e, kompostosu yapacağım. Bu şekilde şekerleri ilave ettikten sonra üzerine sadece içme suyu ekliyoruz. E, sıcak değil arkadaşlar, normal odasındaki içme suyunu ekliyoruz. Çeşmeden içiyorsanız çeşme suyu da kullanabilirsiniz. Her birine bu şekilde ağzına gelecek kadar, dolacak kadar su ile kapatıyoruz. E, kapakları mutlaka yeni olmalı. İkinci el kapak kullanmayın ve kaynatın, sıcak olsun kapağınız. İki geri bir ileri şekilde olacak şekilde kavanozlarımın kapağını kapatıyorum sıkıca. Şimdi tenceremin tabanına havlu sereceğim. Hem tabanına, tencerenin tabanına kapaklar hem zarar vermesin hem de böyle kaynama esnasında e, kayma vesaire olmasın diye tabanına mutlaka bir e, mutfak havlusu, bez vesaire sermenizi tavsiye ediyorum. Ben on beş litrelik bir tencerede yapacağım. Tabanı geniş tencereleriniz, kazanlarınız varsa e, çok daha kolay olur. Bahçeli bir evdeyseniz büyük bir kazanda ilk bir yapmaya böyle bir sürü e, kompostolar hazırlayabilirsiniz. Şimdi baktım tenceremde hala yer var. Geri kalanını kayısıyla dolduracağım. E, kayısıyı da yine aynı yöntemle yapıyoruz. bir litrelik kavanoz veya daha büyük kavanoz da kullanabilirsiniz. Eğer büyük kazanlarınız vesaire varsa yarısına kadar kayısı dolduruyoruz. bir çay bardağı şeker, geri kalanını da içme suyu ile doldurup kapağını kapatıp ters çevirip koyacağım.
Bu şekilde bu tencereyi bu şekilde pişireceğim. E, ikinci tencereyi de sırf kayısı kompostosu olarak pişirdim. Yani bol bol vişne ve kayısı kompostosu yaptım. Biraz daha vişne kompostosu yapmak istiyorum ilerideki, ileriki zamanlarda. Çünkü muhteşem oluyor. Kışın açın için yok böyle bir lezzet. Meyveleri ezilmemiş, böyle yazın e, vişneden daha lezzetli oluyor. Kompostonun içindeki vişneyi yemek daha keyifli arkadaşlar. Bu şekilde altı adet vişne, iki adet de kayısı on beş, on beş litrelik bir, e, tencereye sığıyor arkadaşlar. Şimdi bu kavanozların yarısına gelecek kadar da su dolduracağız. Benim hazırda sıcak suyum vardı. Sıcak su, geri kalanı da soğuk su ilave ederek tencereyi doldurdum arkadaşlar. Nereye kadar doldurdum? Böyle kavanozların yarısına, en az yarısına gelecek kadar suyu mutlaka doldurun arkadaşlar. Çünkü kapağını bu şekilde vakumlayacağız. En garanti komposto tarifidir. E, kapağını da kapatacağız. Ocağın altını açacağız. Fokur fokur kaynatacağız. Ne kadar kaynatacağız? otuz otuz beş dakika kadar. Bu şekerler tamamen eriyor tabanında görünen. E, ondan sonra vişne güzelce suyuna rengini veriyor. Tam bir vişne suyu görünümünü elde ediyoruz. otuz beş kırk dakika boyunca ben ocağın en büyük gözüne koydum. Altını da açtım. Güzelce kaynamaya bıraktım arkadaşlar. Evet, çok güzel bir şekilde kaynıyor. Artık hazırlar. otuz beş kırk dakika mutlaka kaynatın. Kapağı çok güzel bir şekilde vakumlanmış oluyor. E, hemen arkadaşlar çıkartabiliyorsanız sıcak sıcak ya da ilk sıcaklığı çıktıktan sonra eğer tutamıyorum, koyamıyorum vesaire derseniz ama sıcak sıcak koymanızı tavsiye ederim. Tezgahın üzerine bir tane bez sereceğiz. O bezin üzerine de arkadaşlar alıp alıp koyduğumuz sıcak kompostoları yerleştireceğiz. Arkada görmüş olduklarınız da vişne reçeli tarifim. Dün paylaşmıştım. Kanalımda bulabilirsiniz. Bu şekilde ters çevirip bezin üzerine yerleştiriyoruz kompostoları sıcak sıcakken. E, bu şekilde nasıl alıyorum? E, bir bez yardımıyla alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bezi çift katlamayın. Tek, e, katlı olursa almanız daha kolay oluyor. Böyle tek katlı alıp yan tutarak çıkarmanız. Bu şekilde yerleştirdikten sonra da arkadaşlar üzerini bir sofra beziyle kapatıyoruz ve bir gün boyunca bekletiyoruz. Tamamen kompostolar soğuyana kadar. Bu şekilde de hala vakumlama işlemi devam etmiş oluyor arkadaşlar. Akşamdan yapmıştım. Sabaha kadar bu şekilde beklediler.
Hiç kaynatmanıza vesaire gerek yok. Kaynatılarak yapılan kompostolarda meyve eziliyor. Ee, ama bu tarifte hem meyveler bütün kalıyor hem de gerçekten orijinal bir lezzeti oluyor arkadaşlar. Şimdi size rengini vesaire göstereceğim. Ee, tutup tutmadığını nasıl anlayacağız? Kapak içeriye çökmüşse arkadaşlar tutmuş demektir. Benim bir iki tane e, tutmayan vardı. Çünkü kapağın, ten, şeyin, kavanozun böyle kenarlarında tırtıklı kırıklar olanlar vardı. Ben onları da kullandım. Maalesef o, o hataya düşmeyin. Kavanozlarınız e, tamamen kusursuz olsun. Kapaklarınız da sıfır olsun. Asla sorun yaşamazsınız. Eğer ki böyle sorun yaşadığınız kavanoz varsa buzdolabına kaldırın. Onu hemen tüketin. Hiçbir şey olmaz. Bozulma vesaire olmaz buzdolabına kaldırırsanız. Ben hemen bakın e, kompostolarım hazır. Sizlere sunmak için iki tanesini buzdolabına atıp soğuk soğuk servis edip sizlere göstereceğim. Bunları arkadaşlar herhangi bir kilere vesaire koyabilirsiniz. Buzdolabınızda muhafaza etmenize gerek yok. Asla bozulmayacaktır. İki senede kalsa buna bir şey olmaz arkadaşlar ki kalmaz. Kışın ortasına gelmeden bitecektir. Çok lezzetli oluyor çünkü. Gerçekten muhteşem görünüyor. İnsan baktıkça mutlu oluyor bunlara. Bakar mısınız? Kayısı suyunun berraklığına, vişne suyunun rengine. Hemen böyle buzlu buz da ekledim. Servis etmek istiyorum serin serin. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten. Vişneyi ben normalde yiyemem ama bu şekilde vişne de çok lezzetli, tatlı olmuş. Hem suyunu içiyorsunuz hem vişnesini yiyorsunuz. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Hepinizden yorum ve beğeni bekliyorum. Kayısı suyumuz da hazır. Kayısı, şekerpare kayısısı kullanmıştım. Hafif de bir ekşisi varmış. Mayhoşluk ve çok güzel bir lezzet vermiş. Ee, kayısı da gerçekten tüketmemiz gereken bir meyve. Suyu da muhteşem olmuş. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.